Eğleniyor yine, diyecek yok keyfine.
Ka.
Dans
Ka.
Ay.
ediyor bir de baksana şunun.
Hadi sayalım. Bir.
Ebe.
Tamam, öbür diye bir şey yok anneciğim. Bunlar bilye. Hadi say bakalım bilyeleri. Say bakalım. Dur tut. Dur böyle yapalım. Bekle.
B B B. B B B.
Tut. Böyle değil. Böyle koy. Bak böyle yap. Dur böyle. Evet şimdi say bakalım.
Bir, iki,
3.
B, iki, üç, B, iki, üç, B, iki, üç.
Hani 6, hani 4, hani 1.
Übü,
Baştan say, baştan.
übü,
Tamam öbür yok. Bunlar bilye. Hadi say, baştan say.
übü, übü.
1 diye say bakalım. 1.
Baba, baba.
Tamam baba da sayar. Sen say önce. Sen say sonra baba sayar. Sen önce say bakalım.
Übü.
Hadi say bakayım.
Bir.
Evet. 1.
Anne.
2. Tamam ben sayayım. Sen bana yardım et tamam mı? Hadi. 1. Hadi.
İki.
2. Evet. Sen söyle. 3. 4. Unuttum. Neydi? 4'ten sonra ne geliyordu? 4. Sonra söyle. 5.
Annene.
Efendim anneanne ne yapacaksın anneanneyi?
An.
Hani arabaya binip anneanneye mi gideceksin? Ha? Hani bunu sayacaktık.
Hava.
Halayı ne yapacaksın?
Hava.
Halaya mı gideceksin? Nereden geldi aklına hala? Ha?
Meme.
Mehmet'i ne yapacaksın? Mehmet'in fotoğrafını mı gördün sen?
Han.
Han, arabasına mı bineceksin?
Kanka.
Kanka uyuyor, dindin yapıyor.
Meme.
Mehmet de dindin yapıyormuş.
Say bakalım bunları. Sen kaç yaşındasın?
B.
Ay bir değilsin sen. Kaç yaşındasın? İki. 2 yaşındasın sen. İki. Göster bakayım. İki.
B.
İki.
U. B. Aka. Aka.
Altı.
Übü.
Öbür göster öbüründe altı. Sonra yedi. Hadi say bakalım. Yedi, sekiz, dokuz, 10 nerede?
Übü.
Öbür yok, o parmak. Bir parmak. Şu anda bir parmak gösteriyorsun.
Ki.
Tamam. Say bakalım.
Ki.
İki parmak.
Ki.
Üç parmak.
Ki. Ki.
Ne oldu?
U.
Uf mu oldu? Fenerbahçe de Miraç, Fenerbahçe.
U.
Uf mu oldu? Öperim geçer. Fenerbahçe'de bakayım. Fenerbahçe.
Baba.
Evet, babaya söyleyeceğiz. Fenerbahçe.
Baba.
Babası Fenerbahçe'de bakalım. Fenerbahçe'de niye demiyorsun?
Hay.
Hani arabaya mı bineceksin? Araba bozulmuş ama. Ne yapacaksın? Nasıl bineceksin? Araba çalışmıyor. Bozulmuş. Maalesef. Araba bozulmuş Miraç. Nereye Miraç? Nereye?
Hay.
Araba bozulmuş. Gel hadi. Fenerbahçe'de.